Efendim merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Profesör Doktor Sadettin Ökten Bey hocamla medeniyet ufkunda Batı medeniyetinin nerelerden doğduğunu, bugüne nasıl geldiğini, serencamını konuşmaya devam ediyoruz. Orta Çağ Avrupa'sı, kilise, kilisenin Batı medeniyet tasavvurunun oluşumuna etkileri, bütün bunları böyle hülasa ettik ki modernite deyince nerelerden beslendi ve nasıl bugüne geldi anlaşılabilsin diye yavaş yavaş sanki böyle bir moderniteye diyecek duruma geldik efendim galiba.
Giriş yapıyor gibiyiz. Evet. Evet. Şimdi bizim eski hocalar bir önceki dersi kısaca hülasa edip mevzuya girerlerdi. Biz de öyle yapalım. Çünkü talebe unutabilir derlerdi. Zihinlerde ana hatlarıyla fazla teferruata girmeden bu işi hallederler. Orta Çağ Hristiyan medeniyet tasavvuru, modernitenin karşı çıktığı, red olarak ortaya koyduğu hadise o. O nedir? Kilisenin hakim olduğu bir medeniyet tasavvuru, bir dünya, bir evren tasavvuru var. Arz merkezli evren, geosantrik evren. Bu bir itikat olarak kutsal kitaba, kutsal metinlere girmiş Aristo ve Ptolemy teorisi bu. Detayları kitaplarda var, merak edenler açıp okuyabilirler. Bu evren teorisinin üzerinde de işte gezegenlerin yörüngeleri mükemmel kürelerde çalışıyor. Çünkü daire düzlemde, küre uzayda eski Yunan'da en mükemmel geometrik şekil olarak algılanıyor. Tanrı da olsa olsa hilkatinde en mükemmel şekli yaratır. Mesela elips basık bir dairedir. O bakımdan Kepler'in ortaya koyduğu gezegenlerin yörüngeleri elips bir bilgi ve doğru bir bilgi bu. Ama Hristiyan itikadıyla çatıştığı için baştan reddediliyor. Tabii biz bugün seküler bir gözle dışarıdan baktığımız zaman bu reddi anlayamayız. Ama siz 1000 yıllık bir inancı ve Tanrı'ya atfedilen bir hilkati, bir yaratılışı daire ve küre üzerinde tanımlıyorsanız, önce Kopernik'in güneş merkezli sistemi, sonra Tycho Brahe'nin gözlemlerine dayanarak Johannes Kepler'in ürettiği gezegenlerin yörüngenin eliptik oluşu hadisesini kolay kolay açıklayamazsınız. Orada bir sıkıntı çıkar. Niye buna karşı çıktı? Siz 1000 yıllık Hristiyan itikadını sarsıyorsunuz. Bunun da kapısını açan Galileo Galilei.
Ne yapıyor bu adam? Tabii ben şimdi bir yerden girdim. Burada oturup da uzun uzun bilim tarihi dersi verecek halimiz yok. Zaten veremeyiz de, mevzumuz değil. Ama biz medeniyet ufkunda bir yolculuk yapıyoruz. Moderniteyi anlamak açısından. Orta Çağ Hristiyan medeniyet tasavvurunun 1000 sene Avrupa'ya hakim olmuş muhteşem eserleri var. Ne onlar? Gotik katedraller vesaire. Bunu anlamak açısından söylüyorum bunları. Galileo Galilei enteresan bir adam, merak ediyor. Diyor ki Hollanda'da mercek yapılıyor, camdan üretiliyor mercek. Spinoza esas itibariyle bu felsefeci var ya, Spinoza aynı zamanda mercek üreticisi, mercek yontuyor camdan. Hollanda'da teleskop yapılıyormuş, bir tane de ben yapayım diyor. Mercek getirtiyor, bir boruya takıyor, aya bakıyor. Görüyor ki ayın yüzeyinde pürüzler var. Aynı yeryüzü gibi. O zaman diyor ki ay muhteşem ve muntazam bir küre değil, mükemmel bir küre değil. Halbuki Orta Çağ Hristiyan medeniyet tasavvurunda Aristo'dan alınan bir bilgiyle ay mükemmel bir küre olarak söyleniyor. Tabii Aristoteles, ben tahmin ediyorum, Yunanistan'da yetişti. İskender'le beraber Hindistan'a kadar gitti. Gittiği her bütün memleketlerde pırıl pırıl bir gökyüzü var. Anadolu'dan geçti. Mezopotamya, İran ve Hindistan. Tam yani yeşil kuşak, bereketli hilal. Tam yani medeniyetlerin yetiştiği yerler pırıl pırıl bir iklim. Galileo galiba biraz kuzeyde o mamum havada ayı gördü. Dedi ki bu kilisenin öğretisine ters. Kilise diyor ki hayır, ay mükemmeldir. Bakın diyor, bakmıyorlar. Çünkü itikat sarsılıyor. Burada şunu görüyoruz biz. Ben uzaktan baktığım zaman gördüğümü söyleyeyim. Siz bilgi mevzu olan şeyleri inanç yaparsanız o bilgi bir süre sonra yanlışlanabilir. Zaten bilginin ve bilimin, hatta söyleyeyim bilimin en büyük özelliği ve en üstün tarafı da yanlışlanabilir olmasıdır. Aksi halde bilim ilerlemez. Yıllar önce Einstein'in Fiziğin Evrimi, The Evolution of Physics kitabını almıştım. Oraya şöyle bakarken, hatta evde bir yerde duruyordur yani, altını çizmişim. Diyor ki, ben bir model ürettim diyor Einstein. Benden evvelki bilginler de birer model ürettiler diyor. Aristo da bir model üretti diyor. Newton da bir model üretti diyor. Ben de bir model ürettim diyor. Biz natüre, doğaya baktık. Hatta şöyle bir metafor söylüyor. Bir cep saati düşünün diyor. Şimdi cep saati yok. Eskiden vardı. Şöyle yuvarlak, aşağı yukarı 5-6 santim çapında. İçinde zembereği var, mekanizmalar var. Bunun tik taklarını dinleyerek bunun içinde ne olabilir?
Ürettiğimiz model buydu diyor. Newton da bunu üretti. Aristo da bunu üretti. Hatta diyor Newton ürettiği model daha sonra bir Danimarkalı tarafından yanlışlandı. Oradan da işte benim diyor küçük partikül felsefem, minimal cisimler felsefesi fiziği ortaya çıktı falan diyor. Böyle bir yaklaşım. Şimdi tabii siz bilgi konusu olacak şeyi inanç mevzu yaparsanız ki kilise babaları onu yaptılar. O çağda çok mükemmel bir bilgi. Teknoloji ilerlememiş, insanlar evren hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar. Aristo muhteşem bir zeka, hakikaten öyle. Ptolemy bir İskenderiyeli bilgin, miladın 2. asrında yaşamış. Aristo sistemini biraz rafine ediyor, düzeltiyor sağını solunu. En mükemmel bilgi diye bunu kutsal metinlere alıyorlar. Ama bir süre sonra Cenab-ı Allah bir kul yolluyor 1500'lerde, adı Galileo Galilei. O diyor ki böyle değil. Böylece ne oluyor? Sizin dini itikadınız esasında dini itikat olmaması gereken şeyler sarsılır hale geliyor. İşte bu modernitenin temeli buradan oluşuyor. Yani kilisenin yaptığı bir yanlış modernitenin dayanağı haline gelmiş oluyor. Sonra Newton ortaya çıkıyor. Üç tane hareket yasası, üç yasası var Newton'un. Şunu söylüyor, Newton diyor ki evrenin her yerinde bu kanunlar geçerlidir. Halbuki Aristo öğretisine göre bu kanunlar şöyle, ay altı dünya ve ay üstü dünya var. Ay altı dünyada yasalar başka, orada kusur var, orada fesat var, kevn ve fesat, oluşum ve bozulma var. Ama ay üstü dünya mükemmel bir dünya. Hayır diyor Newton. Hesaplayabiliriz.
Bu özür dilerim, ay altı ay üstü dünyaları böyle söylemesi mesela alemi esbab, alemi melekut falan.
Alakası yok.
Ama böyle bir şeyleri sanki tırtıklamış, fark etmiş bir şey mi?
Tamamen olabilir, bilemiyorum. Yalnız mesela Newton şöyle, Aristo'dan mı söz ediyorsunuz? Onu bilemeyeceğim. Aristo çünkü çok şey bir adam, deneyci bir adam. Mesela isterseniz yine bildiğim kadarıyla şöyle söyleyeyim. Eflatun veya Platon diyor ki insan varlığında ideler, yani kavramlar dış alemden bağımsız olarak vardır. Biz bir manada kavramlarla beraber dünyaya geliriz. O kavramın karşılığını dünyada gördüğümüz zaman onu ona eşleştiririz. Bu bana çoğu kez biz Adem'e esmayı öğrettik, ilahi beyanını hatırlatır. Öyle midir değil midir bilemem. Aristo da diyor ki hayır böyle bir şey değil diyor. Biz diyor dış alemdeki varlıklara bakarız. O varlıkları zihnimizde klasifiye ederiz. Onlara birer ad veririz. Bizdeki ideler dış alemdeki müşahedelerimize bağlı olarak oluşur diyor. Tabi ide yani kavram özelliğine düşünce için temel.
Düşüncenin temeli soyut kavramlar. Kavram olmadan biz düşünemeyiz, fikir üretemeyiz ve fikir inşa edemeyiz. Neticede Newton'la beraber dünyanın her arzın, evrenin her yerinde kurallarım geçerlidirle beraber ay altı alem, ay üstü alem bilgisi de yanlışlanmış oluyor. Galileo Galilei, Kopernik, Johannes Kepler ve Newton, Kepler ve Newton. Ne oluyor böylece? Doğa bilimleri o vakte kadar insanlığın tanımadığı bir büyük evrim geçiriyor. Ve diyorlar ki doğa bilimciler, biz herhangi bir doğal hadiseyi o hadise olmadan evvel hesaplayabiliriz, planlayabiliriz ve o hadiseyi bu hesap ve plan sayesinde kontrol altına alabiliriz diyorlar. Bu argüman sosyal bilimcileri çok heyecanlandırıyor. Şimdi esas işin bam teline geliyoruz. Diyorlar ki doğa bilimcileri bunu böyle yapıyorsa biz niye boş duruyoruz? Bizim de bir şeyler bulmamız lazım. Sosyal sahalarda, insanın ulaştığı, eriştiği sahalarda, mesela iktisatta, mesela siyasette, mesela sanatta bizim de değişmez, her yerde her zaman geçerli kurallar bulmamız lazım, yasalar bulmamız lazım diyorlar.
Yani dinin boşalttığı alan hayata taalluk eden her yerde başka bir şeyle dolacak. Bunlar vazifeyi arıyorlar.
Çare yok.
Şimdi biz ne yapacağız?
Tabii, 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 tabii çare yok. Yani adamlar böyle söylüyorlar. Dolayısıyla bakıyorlar, işte oradan mesela modern iktisat kuralları ortaya çıkıyor. Siyaset kuramı ortaya çıkıyor. Yani işte Adam Smith ortaya çıkıyor vesaire. Locke ortaya çıkıyor, Hobbes ortaya çıkıyor İngilizlerin. Bunlar kuram üretiyorlar. Ve diyorlar ki bu kuramla ekonomi kuralları, işte iktisat kuralları, bu kurallar her yerde geçerli. Marx ortaya çıkıyor daha sonra. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim size, bir tabiat hadisesinin dünyanın her yerinde geçerli olması denenebilir bir şey. Elinize bir taşı alıp gittiniz, Afrika'da, Amerika'da, Türkiye'de, Avustralya'da belli bir irtifadan bırakınız. Hava direnci ve rüzgar etkisi kabil ihmal olduğu zamanlarda aynı ivmeyle yere düşüyor. 9.80-81 metre bölü saniye kare. Bu tabii çok güçlü bir sav, çok güçlü bir argüman oluşturuyor doğa bilimciler açısından. Ama sosyal bilimde böyle olmuyor.
Sosyal bilimde bir kural oluşturuyorsunuz. Nasıl oluşturuyorsunuz? Belli bir dönemde belli bir topluma bakıyorsunuz. Çünkü imkanınız o kadar. Hele o dönemlerde, yani 18. yüzyıl, 19. yüzyıl. Şimdi de öyle. Bilgisayarın kapasitesi belli. Ve sosyal bilimlerdeki toplumsal davranışı formüle etmeye çalışıyorsunuz. Oradan bir takım siyaset yasaları, iktisat yasaları çıkıyor. Bunlar her yerde geçerlidir diyorsunuz. Peki insan davranışlarını, toplumsal davranışı yönlendiren amiller neler? Doğa kanunları değil. Neler? Değerler. O değerler farklıysa toplumsal davranış da farklı oluyor. Bu tespitten sonra devam ediyoruz. Modernite diyor ki o toplumların değerleri iptidai değerlerdir.
Eyvallah.
Ölü değerlerdir. Artık onların bu çağda, bu dünyada, bu dönemde hayati kabiliyetleri yoktur. Böyle söylüyor modernite. Ve diyor, ben pekala aydınlanma filozoflarının 16. asrın başında söylediği gibi rasyonel bir dünyada bir dünya cenneti yaratabilirim ve yarattım. Ne zaman? 19. yüzyılın sonu. 20'nin başına doğru gidiyoruz. Belle Époque diyorlar buna Avrupalılar. Güzel dönem. 1870, 71 Alman, Fransa'nın mağlubiyeti 1914. Muhteşem bir Avrupa. Bizim Jön Türklerin gittiği Avrupa. Bizim Jön Türklerin Mısır Hidivi tarafından desteklenerek gittikleri Avrupa. Ve Mısır Hidivi'nin de İngilizlerin desteğiyle orada durduğu bir Avrupa. Hep birbirine bağlı olaylar. Bu bilgileri tabii çok kolay elde edemiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Biraz uğraşacaksınız. Böyle oluyor hadise. Peki bunun bugün yansıması var mı? Tabii ki var. Orayı meskut geçelim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu işler böyle. İşte o Avrupa'nın akıbetini, ben moderniteyi konuşacağız, daha yeni girdik olaya. O Avrupa'nın akıbetini sanatkarlar fark ediyorlar. Filozoflar fark ediyorlar. O filozoflardan bir tanesi Friedrich Nietzsche. Modernistler Nietzsche'yi bu delidir diye tımarhaneye kapatıyorlar. Zihinsel bozuk. Nietzsche acayip bir adam. Tanrı öldü, bu medeniyet bitti diyor. Tanrı öldüyse bu medeniyet bitti diyor. Madman, son bir postmodern kitabı okuyorum. Madman diyor. Deli adam.
Ama doğru. Mesela Edvard Munch fark ediyor. Ben Beethoven'ın senfonilerinde o şeyi görüyorum. Modernitenin sıkıntılarını görüyorum yani. Bir şeyler feryat ediyor. Mesela Mozart'ta o sıkıntı yoktur. O Habsburgların 1700'de ikinci yarısındaki ihtişamını Osmanlı gitmiş, çekilmiş, Macaristan'ı sömürüyorlar. Habsburglar muhteşem bir Alman İmparatorluğu, sarayda şatafat, pompöz bir hayat, muhteşem. Onun müziğini yapıyor garip yani. İyi bir müzisyen, bir dahi yaptığı müzik o. Ötekinde felsefe var, sıkıntı var. Mahler ciddi sıkıntılı. Gustav ciddi sıkıntılı. Ne olduğunu anlamıyoruz biz. Çünkü biz o çaktan geçmedik yani. Elhamdülillah yani. Edvard Munch görüyor çığlık, scream şeyiyle. Van Gogh görüyor. Ve çağında hiç anlaşılmıyor Van Gogh. Mesela Van Gogh'la muasır bir adam daha var, Claude Monet. Empresyon resmi yapıyor. Yorum getiriyor resme. Rahat, huzurlu, ışıklar, hareketler vesaireler. Van Gogh öyle değil, problemli ve hayatına son veriyor, intihar. Onlar fark ediyorlar. Olaya geliyor, geliyor, geliyor. 1914 Ağustos Saraybosna bir köprü üzerinde birinci veliahtın vurulmasıyla başlıyor hadise. Modernite sıkıştı. Modernite gerildi. Modernite Belle Époque bitti. Niye bitti? Çünkü modernite insan varlığını tatmin etmedi. Ben hep söylüyorum, burada da söyleyeyim. Bu dünya savaşları, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı, adı öyle. Esasında bu modernitenin kendi iç savaşıdır. Hatta İslami bir tabirle söyleyeceğim, nefsi emmarelerin savaşıdır bu, doymayan nefislerin. Savaşanlara bakın, hepsi modernisttir. Cermenler, Anglo-Saksonlar, Latinler ve Slavlar, hepsi modernist. Savaşmak için bir mekan lazım. Teknoloji fevkalade ileri olduğu için bütün dünya arzı o mekandır. Herkesi kullanırlar. Şimdi vekalet savaşları diyoruz, o zaman da var. Elin Hintlisinin, elin Yeni Zelanda'sının burada ne işi var? Akif söylüyor Çanakkale Savaşı'nda, kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da züldür bu rezil istila. Tabii kullanırlar. Sen de kullanırlar, ben de kullanırlar. Aç gözünü, kullandırma kendini. Olayı gör. Psikanalizin babası Freud'un.
Freud mu?
Freud'un hatıralarında var. Diyor ki ben bir hekim olarak iştirak ettim bir dünya savaşına. Böyle bir vahşeti bu medeni insanların, Almanların, Fransızların, Fransızların Almanlara yaptığını tasavvur edemezdim diyor. Adam ölmüş, ciğerini söküyor diyor. Bunlar hepsi modernist. Tabi bunun devamı da var. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Beethoven dinliyorlar, Kant okuyorlar ve işkence yapıyorlar.
Filmleri de yapıldı bunların. Nefs-i emmarelerin savaşı, doymayan nefis. Allah hepimizi muhafaza buyursun. Böyle bir hadise. Şimdi işte modernite bu. Ha, teknolojik olarak çok ileride, doğru. Mesela işte Newton'un o buluşu her yerde aynıdır. Maddeye yönelen o büyük itiraz. James Watt diye bir montöre, bir mekanik adam, bir usta buhar makinesini yaptırıyor. Buhar makinesiyle zaten tarihin seyri değişiyor. Onu da söyleyelim. Bu hikaye burada dursun. Şimdi biz bir başka noktaya doğru gidiyoruz. Sizin notlarınızda da vardı. Rönesans'la beraber bir şey başlıyor yeryüzünde. Başlayan şey şu. Kutsalı önce alelade sıradan bir dille gündeme getirmek. Mukaddesin kendine özgü bir dili vardır. Nasıl bir makama girdiğinizde o makama hitap tarzı varsa, seküler bir makamdan söz ediyorum. O makamın icap ettirdiği bir jargon diyelim varsa, mukaddesin de her neyse sizin mukaddesiniz, bakın o muhtevasına girmiyorum, bir hitap tarzı vardır. Önce bu hitap tarzıyla başlıyor hadise. Dante'nin yaptığı mukaddesi bu hitap tarzını sıradanlaştırarak sorgulamaya açmaktır. Ben bugünden söz etmeyeceğim. Eski vaiz efendileri dinlediğim zaman cami-i şeriflerde Cenab-ı Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme beyan buyurdular ki diye başlayan Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem ümmetine, ashabına şöyle beyan buyurmuştur diye çok dinledim. Şimdi diyorlar ki peygamber dedi ki, olmaz Serdar Beyciğim. Neyse, burada fazla durmayalım. Bir nokta koyalım. Böyle başlıyor hadise. Sonra bu da tabii burada durmuyor. Siz o kutsalın üzerindeki ilk şalı kaldırdığınız zaman insan zekası alttakini sorgulamaya başlar. Esasında kutsalın akılda sorgulanacak bir tarafı yoktur. Ya inanırsın ya inanmazsın. Çünkü akıl bir yere kadar gider. Kutsal onun ötesindedir. Ben böyle işte çeviri yapıyorum. Küçük kızım, o da iyi bir akademisyendir, zihninde çok iyi çalışır. Baba dedi, transcendental nasıl çeviriyorsun dedi. Dedim ki aşkın, yeni tabirle eskisi müteal, duyuların ötesinde.
Yani biz bilgiyi duyularımızla alırız. Veya nakil olarak alırız. Sonra onu işleriz. Veya deneyerek alırız. Yine duyularla alırız yani. Ama bu proses zihinde geçer. Dolayısıyla bilgi inanç konusu değildir. Rahmetli Şakir'le konuşurken bu isimleri söyleyelim. Hem rahmete vesile olsun hem bizi dinleyen muhterem zevat bu insanları tanısınlar. Dedi ki bir bilgin ben inanıyorum ki diye konuşamaz dedi. Diyebilir, ben tahmin ediyorum ki, umuyorum ki, I guess, I predict, I believe in diyemez. Çünkü bilgi inanç mevzu değildir. İnanç başka bir şey. İnanırsın veya inanmazsın, orasına karışmıyoruz. Yani İnanç başka bir hadise. Peki duyuların ötesinde bir alem var mı? O da sana kalmış bir şey. İstersen yok da, istersen var de. Çünkü bilmediğin bir yer orası. Bir kabul yapıyorsun. Dikkat et. Derlerdi eskiler bize. Dikkat et, bir kabul yapıyorsun. Duyuların ötesinde bir alem var mı? Yok da bir kabul, var da bir kabul. Buyurun. Neticede bir sonraki insan hafiften eleştirmeye başladı. Uzun hikaye de ben kısa söyleyeyim. Bir sonraki nesil tezyif etmeye başladı, alay etmeye başladı. Böylece kutsalın üzerindeki o libas soyundu ve insanların kutsalı kalmadı. Ne zaman oldu bu iş? 1400'ler, 1500'ler, 1600'lerde. Sonra ne oldu? Kutsalı kalmayan insan kutsala ihtiyacı var. Mukaddese ihtiyacı var, inanmaya ihtiyacı var. İnandığı şeylerin hepsi berhava oldu. Bugüne hemen gelelim. Biz yetişirken ilk mektepte, orta mektepte ciddi bir modernist eğitim aldık Teknik Üniversitede. Bugün görüyoruz ki evrensel insan hakları beyannamesi, evrensel hukuk, evrensel haklar, evrensel kıstaslar nerede? Hiçbiri yok. İşte Gazze gözümüzün önünde. Güçlü olan bastırıyor. Feryat edenlerin de sesini kısmaya çalışıyor. Allah'tan iletişim devrimi olmuş da biz kısılan seslerden arta kalanları duyabiliyoruz. Bu kadar basit hadise yani. Kutsalsız hayat mümkün değil insanlar. Çünkü kutsal diye konan şeyler kutsal değil. İnsan üretimi. Fikret'ten gene söyleyelim. Beşerin böyle dalaletleri var. Putunu kendi yapar, kendi tapar. Tabii Fikret bunu din için söyledi. Ama bugün de tam uyuyor işte. Putu ne? Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi. Putunu yaptı, taptı ama sıfır. Müncer oldu, gördük yani hadiseyi. Nerede duracakları da belli değil. Neticede böylece kutsal yitirildi. Kutsalı yitiren insan Bütün gücüyle dünyaya bakmaya başladı. Tabii yani Orta Çağ'ın Hristiyan kilisesinin ortaya koyduğu insan kavramını da dikkate aldığımızda siz daima işte bu dünyaya suçlu geldiniz, acı çekeceksiniz, azap çekeceksiniz filan filan. Bu insan artık yeter yahu dedi. Ben hayatımı bir yaşayayım. Baktı ki dünya çok güzel. Nimetleri var, fırsatları var, riskleri var. Böylece coğrafi keşifleri yapmaya başladı. Macera göze aldı. Hakikaten dünya nimetlerini gördü, risklerini de gördü. Ama o nimetlerden istifade etmesini de bildi. O istifadeyi biz şöyle söyleyeyim, sömürü olarak görelim. Mekteplerde okurken coğrafi keşifleri birer büyük zafer olarak okumuştuk biz. Şimdi sizin notlarınızda var. Hayata, tarihe nasıl bakmalıyız? Tabii şimdi modernist kendi yaptığı sömürüyü söyler mi sana? Söylemez. Ben de olsam söylemem. Bir kusur işliyorsam seni niye söyleyeyim, rahatsız edeyim yani. Halbuki şöyle görüyoruz. Amerika'ya giden adamlar oradaki medeniyetleri yok ettiler. Amerikan servetini getirdiler. Baktılar ki çok güzel bir yer. Hindistan'a gittiler, aynı şey yaptılar. Uzak Doğu'ya gittiler, aynı şeyi yaptılar. Güney Amerika'ya gittiler, aynı şeyi yaptılar. Neticede bir insan tipi ortaya çıktı. Bu insan tipi artık kutsalını yitirmiş. Bütün varlığıyla hayata bağlı. Mesela modernite ölüm sonrası hakkında bir şey söylemez. Söyleyemez. Ne varsa bu dünyada, bu hayatta var der, istifade et der. Bu insan tipi o zamanki teknolojiyle önce ticaret devrimini yaptı. Ticaret devrimi demek sömürü devrimi demektir. Dünya kaynaklarını sömürdüler. Ciddi bir kapital birikti. Nerede? İngiltere'de. Niye? Çünkü deniz ülkesi. İspanya müdahale etmek istedi. 1588 Gravelines Savaşı, yenildiler. Kader. Esasında İspanya ordusu çok güçlü donanması. Avrupa'nın hakimi Habsburglar. Ama öyle bir fırtına çıkıyor ki İspanya donanması perişan oluyor. İngilizlerin çok süratli gemileri var. Ateş kayıkları donanmayı yakıyorlar falan yani. Böyle iki tane savaş vardı. Biri Trafalgar 1806, birisi de Gravelines Savaşı. Fransa kıyılarına yakın bir yerde oluyor, Manş Denizi'nde. Ve İngiltere'de kapital birikti. Newton İngiltere'de çıktı. Teknoloji, yani bilimsel altyapı hazır. Kapital birikti. Muhteris bir insan tipi var. Sanayi devriminin bütün altyapısı hazır. Tabii ki buhar makinesi bir şekilde James Watt çıkmasa başka birisi. Şimdi var ya bizim hani watt kilowatt meselesi. İşte adamın adı o. Enerji birimi olarak biz kullanıyoruz.
Hatta şimdi motorlara da watt olarak ölçüyorlar. Kilowatt olarak ölçüyorlar. Eskiden horsepower ölçerdik biz. Deniz motorlarını işte 9.9 falan. Şimdi onu kilowatt ölçüyorlar falan. Böyle bir şeyle arabada kilowatt olarak ölçülüyor. Güç birimi. Adamın adı güç birimi oldu. WA2T.
<laughs> Burada virgül koyalım mı? Öbür programda devam etmek üzere.
Koyalım. Koyalım.
Eyvallah efendim.